Biliyorsun değil mi?
Psikolog şeyinden bahsediyorsun.
Daha onu geçtik. Daha önce ben seni nereye götürdüm tedavi için?
Cilt hastalığı mı diyorsun? Ya şimdi o konulara
İşte ha o
Evet.
girmeyeceksin. Yani benim mahremimi burada şey yapma.
girmiyoruz işte. Onları kendin düşün. Tamam.
Onlar zaten benim eşim de biliyor.
Tamam.
Hani ben şu anda gerekli olan vitaminleri de...
Hani diyorsun ya benim anneliğim yargılanıyor ya işte.
Bak mesele o değil. Benim yerim belliydi, yurdum belliydi. Sen gelip gördün. Benim kayınvalidem dedi ki gelseydi diyor, ben onu da çok güzel ağırlardım. Gereken ikramı yapardım. Gerekirse diyor yatağımı da verirdim dedi.
Olabilir. Olabilir. Ben bir şey demiyorum. Ama benim anneliğimi asla ve asla algı şey yargılayamaz.
Eda, Kübra beni zor duyar ama şunu söyle.
Benim Trabzon'a
Bundan sonraki bu adımlar Kübra ve Abdullah tarafından atılacak mı?
sen de çok iyi biliyorsun.
Yapıcı, bir araya getirici.
Benim baban asla bizi yargılayamazlar. Tamam.
E, tamam da yani sen gidip ben Trabzon'a gidip de buraya gelmek de insanın zoruna gider yani. Ben, ben senden para pul istemedim ki. Ben senden bir şey istemedim ki.
E, Trabzon'a düğüne gittim geldim.
Bak zaten hani herkes şöyle bir şey zannediyor. Abdullah seni bizden koparmaya çalışıyor diye düşünüyorsun değil mi?
Şimdi bırak olan
Yok fişekliyormuşum canım ben.
Öyle düşünüyor musun, düşünmüyor musun?
olmuş. Anlamadım.
Yani beni sizden koparmaya çalıştığını düşünüyor musun? Düşünüyorsunuz büyük ihtimalle.
Eda sorsun anneye bu soruyu.
Ama biz kaç sefer gelip gördük.
Abdullah'ın Kübra'yı aileden koparttığını düşünüyor mu diye.
Sen ama eski Kübra değilsin, bu bir gerçek. Efendim.
Yani uzak tutmaya çalıştığını.
Düşünüyorum.
Hı, düşünüyor.
Tamam düşünüyorsun ya. Peki biz öyle bir şeyimiz olsaydı biz
Kübra ailesine çok bağlı biriydi.
Kübra ailesine çok... Ya bir şey diyeyim mi?
Yani çok bağlı biriydi Kübra.
Ben saygılarımla diyorum sana be. Ben var ya Allah'ın adaletine inanıyorum biliyor musun?
Babası olsun, ben olayım.
Üzgünlüğümü de mutluluğumu da Allah'a arz ediyorum, bir de eşime arz ediyorum.
Kendisi de biliyor. Desin ki değildim desin.
Harbiden de seni alkışlıyorum anneciğim. Ben
Doğru mu kızım?
ne değildi?
ben kalktım kızınla beraber bir şaka yaptım sırf bize gelmeniz için, yine gelmediniz.
Düşkün değil miydin bize? Biz sana nasıldık?
Kübra'ya ister neler yaparsa yap bizi
Ama işte peki
İkide bir
ilgilendirmiyor diyen bir insan
bir şey söyleyeceğim.
diyor ki Kübra'ya neler yapıyor, ne yapıyorduk biz sana bebeğim?
şimdi böyle diyor. Vay be.
İşte bak şimdi ben mesela ilk e, onunla görüştüğüm zaman da normalde ben ilk ne yapacaktım sana söyleyecektim.
Yani
Çünkü hani genelde hep kızlar anneleriyle paylaşılıyor böyle şeyler.
Biliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İki günde, üç günde bir biz oturup konuşuyor
yazıklar olsun.
Tamam bak şimdi bunları anlatıyorum sana.
muyduk bunları?
Sen Trabzon'a gidiyor gidecektin. Tamam gidebilirsin, sıkıntı yok.
Ben seni de
Sen geldikten sonra bak sen geldikten sonra ben sana bu durumu açacaktım.
Trabzon'a giderken seni götürmek istemedim mi ben? Gel sen de benimle beraber diye.
Tamam istemedim, evet doğru istemedim, evet.
Sen istemedin, işe girdim anne.
Ay bir eksiğimiz
Peki bir şey söyleyeceğim ama
Çalışıyorum.
Trabzon olsun.
bak benim sözümü kesme. Ben sana diyecektim. Ben bir gün valla iş çıkışı sana anlattılar mı bilmiyorum. Marketten çıktıktan sonra Babam saçımdan tutup küfürler ediyor. Hem bana hem ona. Ayıp bir şey mi göründü de böyle bir şey yapıyor?
Ama ben sana daha önce dedim ki kızım, her ne olursa ben Trabzon'a gidiyorum.
Bak sen şimdi bak. Bak benim soruma cevap verme. Peki ben sana niye söylemedim biliyor musun?
Babanla konuş.
Çünkü Trabzon'a gidecektim, bu sefer aklın kalacaktı doğal olarak. İnsani olarak aklın kalacaktı. Geldikten sonra ben sana gerçekten söyleyecektim bak.
Çok güzel düşünme yani bu, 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 bu insan mı hasta diyorsunuz ya
Doğru. Haklısın.
Peki dövüp şiddet göstermesi mi gerekiyordu?
ilaç kullanması gerek diyorsunuz. Vallahi bunu diyenler kendin, kendinizden şüphe edin.
Babalar, anneler sever, döver.
Evet,
Olmaması gerekiyordu
Vallahi ya.
şiddetin hiçbir şey şey oldu.
ama şiddet orada görmedin mi kızım?
Hani ayıp bir şey mi gördü? Hayır.
Sen peçete nasıl kalkıp satıyorsun bebeğim?
Ben şiddet görmüş olsam bu çocuk nasıl hayatta duracak ki?
Dinliyor musun beni? Sen peçete nasıl kalkıp satıyorsun?
Ne yaptım? Bir namussuzluk mu yaptım?
Ben sana evde bir, bir yere
Allah'ını seveyim yürü.
Hı,
dokunduruyor
Harbi var ya.
namussuzluk mu yaptım?
muydum seni?
Ha?
Harbi.
Öyle mi büyüdün annem?
Niye? Bir şey söyleyeceğim. Ee, karı koca beraber ev işi yaparken sıkıntı yok, yemek yaparken sıkıntı yok, temizlik yaparken sıkıntı yok da birbirleriyle bir dayanışma halinde gidip de alnın teri peçete satmasında mı sıkıntı var?
O, onlar ayrı mesele. Onlar ayrı, ayrı mesele.
Canım o peçete satma değilmiş, dilencilikmiş o.
Sen peçete satamazsın.
Onu kimseye minnet eylemedik diye
Sen öyle büyümedin.
Bana, bana kimse bir şey zorla
dilenciliğe geçiyormuş. Yazıklar olsun
Sen bir, bir
yaptıramaz.
böyle diyenlere.
çift giydiğin ayakkabıyı
Ben ne dedim? Bir elin
Vallahi yazıklar olsun böyle
çok iyi
neşi var, iki elin
diyenlere.
biliyorsun.
şeşi var.
Dolabın, kardolabın bir tarafı sırf senin ayakkabılarla dolu değil miydi? Soruyorum sana. Lütfen Kübra.
Bu arada Kübra, sen bugün bir C V hazırlasan
Senden rica ediyorum. Aklını başına topla.
Aklım başımda.
e, işe gireceğin birçok e, alan var.
Heh.
Bu sebeple yapacağın e, iş alanını belirleme lüksüne sahipsin.
Bizi suçlama lütfen.
E tam da bu zamana kadar ama yoksun ki.
Biz vardık. Sen yoktun yavrum.
Vallahi hiç, hiç hissettirmedin.
Vardık.
Hiç hissettirmedin.
Biz vardık.
Ses gidiyor mu acaba?
He?
Ben çok istedim bir aile
Çok yüksek
Ses gidiyor mu?
olalım.
sesle konuşmanız lazım ya da Eda söyler.
Mesela sana esprili yaklaşıyor, kaş alıyor ya.
Teyzenlerin ne
Mesela
Ee, Kübra, baban konuşacak.
derdi sana?
İnşallah duyarsınız onu.
mesela kaş alacak. Bir dakika.
Kübracığım, pamuklar içine büyüyorsun derdi.
Bir dakika. Söyleyin Hikmet abi.
Biliyorsun değil mi?
Hikmet abi söyleyin.
Kübra şimdi bize diyorsun ki biz e, siz yoktunuz diyordunuz. Sen bana bir ay uzaklaştırma niye aldın kızım?
Heh.
E, tamam da işte bazı
Gelip dövdün.
Ben e, bir dakika ben
şeylerden dolayı, bazı tehdit ve
Gelip dövdün.
devam edeyim.
Ki mahkemesi de var, sanıksın orada.
şeylerden dolayı ben korktum ve huzursuz oldum.
Şimdi
Bu yüzden de
Evet.
tekrar ediyorum.
aldırdım.
Ben
Gelip gelip
Doğru.
Esenyurt'taki o eve...
dövüp gidiyorsun. Dövüp.
Madem bak beni görüp görmüyorsun ama profil resmimde, WhatsApp profil resmimde duruyor.
Kübra bir müsaade et. Ama bak ben ne diyorum sana bak.
Onu koymana da gerek yok.
Kübra.
Kaldırabilirsin.
Kübra, babanın sorusuna cevap ver.
Kübra.
Yok dediğim babanın uzaklaştırması var.
Ben Esenyurt'taki eve geldim. Kapıyı çaldım. Tamam mı? Kapıyı açan olmadı.
İçeride, içeride bu olduğu halde kapıyı açtırmadı sana. Ben Ayşe Hanım'ı aradım. Dedi ki onlar evde dediler. Nispetinde ben polisi aradım. Ee, evdeydiniz Kübra.
İyi de o zaman evde değildi ki.
Ben, ben bunu gördüm orada.
Nereden
Ayşe Hanım yalan
Polisi,
biliyordun? Eve
söylemez.
polisi aradım.
kamera mı taktırdı?
Polis a, po, e, polis senden telefondan irtibat kurdu.
Cevap vermeyin Hikmet Bey, devam edin.
Sen dedin ki ben görüşmek istemiyorum. Polis de dedi ki o Reşit'ti dedi, görüşmek istemiyorsa
Hayır, sen polise demişsin ki.
bak risk, görüşmek istemiyorsa yapacağınız bir şey yok dedi.
Bir dakika, tam yerine geçebilirsin.
Doğru.
Hayır, sen demişsin ki polis zorla tutuyor demişsin.
Hatta dedi ben bunu dedi polis tanıyorum dedi. Yani buranın dedi lanet insanlarından biri dedi bana.
Benim kızım zorla baskı altında tutulduğuna dair bir şey söylemişsin.
Ama dedi Reşit olduğu için bir şey yapamıyorum dedi. Ben o kasaba sefer, kaç sefer
Ben de ben de
Abdullah
geldim.
polise dedim ki
Bey sesiniz duyulmuyor.
Kaç sefer geldim o kasaba.
Sesiniz yayına çıkmıyor.
tamam da ben de polise
Biraz.
Yani ailem benimle ilgilenmiyor deme.
dedim ki ben zorla tutulmuyorum. Ben şu anda zorla tutulsam ben burada bir ekipten bir kişiye söylesem beni buradan alır.
Şşş, Kübra Hanım. Kübra Hanım çok güzel konuşuyor.
Hayır bana çocuğun başına...
Yani ilgilenmiyor diye bir şey söyleme Kübra. Yani yakışmıyor sana bunlar.
Hayır polisin bana öyle dediğini...
Sonra ben telefonla, telefonum satıldı. Hiçbir zaman telefonla ulaşamadım. Annesi ve babasının telefonları tahmin ediyorum bunun tarafından engellendi.
E tamam da rahatsız ediyorsunuz ama konuşmalarınız rahatsız.
Tamam mı? Annesi ve babasının telefonları benim telefonumdan engellendi.
Yani geliyorsunuz her zaman dükkana geliyorsunuz.
Bu engellemiştir. Onlar engellenmez.
Ne var ki bu dükkanda? Niye eve gelmiyorsunuz ki? Hep dükkanda görüşmeler, toplantılar.
O kasaptakiler biraz daha anlayışlı yani ona göre.
Tanışmaya geliniyor, el alem konuşuyor. Siz sessizsiniz.
Peki Kübra ben sana bir şey daha söyleyeyim.
Ama bu da
Ben geldim dedim ki görüşelim dedim. Bu dedi ki o ailenin dedi her şeyi benim dedi. Aşiret reisi de benim. Bana kimse karışamaz dedi. Dedi mi demedi mi? Söyle bakayım.
Ne demişim anlamadım.
Bu ailede dedi tek dedi benim sözüm geçer. Kimse benim üzerime laf konuşamaz diye dedi mi demedi mi? Ben sana soruyorum.
E tamam da kayınvalidem sizi çağırmadı mı?
Dedi mi demedi mi?
evet hayır de.
Dedi mi demedi mi? Benim lafım üzerine kimse laf diyemez. Dedi mi demedi mi?
Yayına.
Ben Kübra kızım doğrusunu diyor.
Yok gerek yok, teşekkür ederim.
Ee, Kübra çıkmak mı istiyor? Kübra annenle baş başa kal. Ee, kamera olmasın, oturun konuşun.
Biraz olaya geçmek istiyorum.
Bir dakika.
Gireceksin. Ben sana geldim, sen de bana gireceksin. Enişteme gitmeyeceksin yani.
Size, size, siz, mesafe, çizgi büyük.
Yani. Yani. Ya, büyük olan Allah Esra abla.
Ee, Kübra,
Büyük büyük kimse değil.
Ya sen toplum dışı edilmiş bir adamsın ya.
Büyük olan Allah.
Bırak.
Ya bırak, ben sana yemin ederek de doğru konuşacağım ama senin yeminin bu kadar yani babacığım.
Hikmet Beyciğim hiç cevap vermeyin. Kübra'cığım annenin yanında kalabilirsin.
Ya,
Bir dakika.
Sayın babacığım.
Ee, annenin yanında kalabilirsin.
Sayın babacığım ya.
Güzel vakit geçirebilirsin. Kamera olmadan konuşabilirsin.
Yani.
Niye geldin?
ya gelmek istedim. Eşimi özledim.
Şeyden programdan sonra otururlar.
Eşimi özledim diyor.
Yani bir de bu gelip görme muhabbetine
Neyse,
Ne diyeyim?
gelince,
bıkacağın çok zamanlar olacak.
Yani.
bir de bu şey muhabbetine gelince her seferinde kasaba gelineceğini on sefer kasaba gitti ama bir kere eve şey yapılmadı.
Abim diyor ki ya müşteri geliyor diyor. Bayan müşteri geliyor.
Kasapta kimler var?
Sonra
Bir dakika.
Dört tane beş tane erkek neye geliyor diyor bu.
kasapta işte babası
Hikmet baban diyor.
Arası yok. Niye her gün sen gidip buna, bunun namına para iste gönderiyordu?
Ya nasıl para istiyor ya Kübra, bu niye al,
Ya ne alak, ne
Evet.
iftira
diyorsun ya?
Evet.
atıyor Kübra, oha ya.
Oradan sana şey etini de veriyorlardı, sucuğunu da veriyorlardı sana.
Vallahi var ya.
Bir şey
Ya ben bir kere kasapla
Öyle değil mi?
söyleyebilir miyim?
Bak bunları yaptılar, ben biliyorum.
iletişime geçmiyorum bile. Gidip niye para isteyeyim?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Yani eğer
Kübra dur.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
O kasap olmasa bu açsınız yani.
para istesek bir kere gideriz. Bir dakika. Ya nerede açız?
Evet.
Allah'tan kork be. Vallahi Allah'tan kork be.
Bir dakika, mevzu o değil.
Valla et yemekten bıktım artık.
Ya yemin ederim var ya.
Kübra, aileyle Abdullah adına bazı ilişkileri yürütüyor musun?
Ya nasıl yalan konuşunca da mutlu oluyor ya. Yemin ederim var ya.
Abdullah, e, Abdullah'ın a,
Ya Esra abla yalan konuşuyor ama lütfen yani. Hani saygılarımla da hani buraya kadar geliyor yani.
Keşke abim bağlansa da doğrusunu dese.
saygılarımla durun lütfen.
Saygılarımla hayır
Keşke abim bağlansa da
Sevgili Kübra,
tamam durayım.
doğrusunu dese.
Hikmet abicim, sevgili Kübra, Abdullah'ın ailesiyle bazı ilişkileri artık sen yönetiyor musun?
Yani hayır çocukların üstüne yemin ederek de doğru konuşsun. Hayır bu soruyu sorun ona ama. Nasıl anlamadım?
Abdullah adına bazı ilişkileri artık sen yönetiyor musun?
Yani hangi konuda tam soruyu anlıyorum.
Mesela atıyorum ki kasaba gelmesini babası abisi istemiyordur ama onun adına sen gidiyor musun oraya?
Yani yok, onlar genelde aile ilişkileri. Mesela eşimin eşimin abisiyle sorunu olursa o kendi arasındadır.
Biz her şeyi ortak karar alıyoruz Esra abla.
O beni şey yapmaz yani.
Birbirimize saygı gösteriyoruz. Saygı, bize saygı ve anlayış var bizde. Bizde, evet.
İkiniz de. Onu görüyorum.
Biziz biz.
Mesela siz de Abdullah şöyle yapsaydınız.
Hani ben sen değil, biziz biz.
Tamam bak,
Evet.
Annesi gelmiş,
ilişkiniz,
Ha gerçek sevgi, gerçek
teşekkür etseydiniz geldiği
sevginiz, bağınız
aşk yani.
için Kübra annene.
Hani karşıda böyle paraymış, pulmuş, maddi manevi bunlar önemli değil.
konusunda Abdullah Bey, Abdullah Beyciğim bir duy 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 bak.
Gerçekten sevgi var. Duyuyorum zaten Esra abla ben.
Bağınız, sevginiz, özleminiz konusunda hiç kimse bir şey söyleyemiyor ki.
Hayır, beni istediğinden dolayı zaten bunların hepsi ol- oluyor zaten.
Yani iki dakika tuvalete girseniz birbirinizi özlüyorsunuz. Ama şu var, dünya size karşı değil. Dünya sizin yanınızda.
Evet bunu da biliyorum.
Fakat siz tüm dünyayı, tüm aile kurumunu, diğer değerleri elinizin tersiyle itiyorsunuz. Mevzu burada.
Hayır Esra abla hayır. Şimdi tamam bu konuşmayı bir, bir kenara bırakalım. Bir, bugün biz ne yaptık? Sordunuz mu bize?
Ne yaptınız?
Bakın kolumdan da belli değil mi? Gittik kan verdik. Yani tabii bakın koluma kan verdim.
Ya yapmayın Allah aşkına ya.
Yani aa yapmayın, alkışlamayın aman aman.
Görevi onun o. Sorumlu, o onun sorumluluğu.
Lütfen aman. Lütfen maniküre pediküre ediyorum ben aman.
Marifet değil o. Çok özür dilerim. O marifet değil, o sorumluluğu.
Yok. Yok. Hayır.
Yapması gerekeni geç yaptı.
Bana anca laf söylendiği zaman alkışlayın. Haksızlık yapıldığı zaman alkış, alkışlayın bana.
Ben size söylerim.
Aynen siz Esra ablamı söylediğiniz zaman lütfen.
Kan verdiniz değil mi bugün?
Evet tabii ki de.
Evet gittik bugün.
Niçin verdiniz bu kanı?
Kan verdim kurtuldum vallahi.
Niye korkuyordun kan
Nikah işlemleri için.
Yani nasıl?
vermekten? Niye korkuyordun?
Esra abla kurt, korkmuyordum Esra abla. Ya dişim bak dişimin bahanesi değil. Yani bu gerçekten hani fırsat bulamadık veyahut da olmadı veyahut da sıkıntılar oldu. Yani Esra ablacığım bazen hayatta insanların bazıları insanlara anlatamadığı bazı konular vardır, bazı sıkıntılı şeyler vardır, bazı hususi ve zaruri konular vardır, söylenmiyor. Yani ama bunu hayır kan verme, hayır kan vermek de değil.
Abdullah, Abdullah,
Şimdi kanını da verdim, sıkıntı değil zaten. <laughs> Ama yani bunu anlayışla karşılayalım ya.
Abdullah. Bak dünyada en bahaneden nefret eden tek kişi benim.
Ah şimdi bah bahaneye geçtik.
Bak hayatımda bahane sevmem kardeşim.
Neye geçtik?
Ben eyleme bakarım.
Ya bahane eden bugün de bahane ederdi Esra abla.
Bahaneyi hiç sevmem. Ha verdin mi bunun için sana teşekkür etmeyeceğim.
Yani. Ha, hayır.
Yapman gerekeni yaptın.
Ha, yapmam gerekeni zaten yapacağım dedim ama ben.
Yaptın, yapman gerekeni yaptın.
Lafa gelelim.
Geç bile kaldın.
Ben icraatımdayım.
Ben ne söylüyorsam o günü de söylüyordum. Dedim ki böyle böyle oldu ve bana hayır dediniz.
Kansa ben veririm.
Hayır dediniz.
Benim kanım dedin.
Ya benim kanım dedim tabii.
Dokuz aydır şu kanı alamadık ayol.
Ya ne dokuz aydır, ben zaten dokuz ay önce vermişim bu kanı Esra abla.
E tamam, dokuz ay sonra tekrar.
E tamam ama ama ne çıktı karşımıza? Dün ne yaşandı burada?
Evet, sayemde.
Sayenizde Allah razı olsun. Teşekkür ederim lütfen.
Ne olacak peki bundan sonra?
Tamam. Yani Esra abla sağ ol yani ben...
Bakalım bundan sonra karşımıza ne çıkacak?
Esra abla bizim zaten kızımız olduğunda senin ismini koyacağız biliyor musun Esra ablacığım? Yani gerçekten de sen bize umut oldun. Her nefes almakta yani inşallah Esra ablacığım her nefes aldığımızda bir umut vardır yani.
Yani siz bir çocuğa bakın da ikinci çocuğu düşünürsünüz.
Teşekkür ederiz.
Bak sen hakikaten beni bırak beni artık ya. Bir müsaade
Ya
Hikmet abi ne
et ya.
bırakın lütfen.
olur, Hikmet abi ne
Lütfen o bana
Abi müsaade et ya.
olur,
vurabilir.
Abi müsaade et ya.
Hikmet abi. Son otuz saniye Hikmet
Ya o bana
Vallahi bir müsaade
abi.
vurabilir.
et ya.
Çık çık Abdullah çık.
Yok yok.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.